Buyurun.
Ne kadar çok kişi toplanmış.
Halkımız sultanlarını görme imtiyazını kaçırmak istemez tabii.
Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah sizlerden de razı olsun.
İnşallah daha da fazlasını yapacağız.
Tez zamanda bir külliye inşa etmek istiyoruz. İçinde medrese, mektep, darüşşifa, imaret, cami ve sebil olacak. Ramazan için size erzak getirdik. Ayrıca çocuklarımız için çeşitli hediyelerimiz var. Allah kabul etsin.
Çocuklarımıza bir sürü kitap, oyuncak getirdik. Güle güle okusunlar, oynasınlar inşallah.
Ay, başım döndü. Bir yere otursam mı biraz?
Şurada merdiven var, geçin oturun.
Tabii. Siz kalın isterseniz. Çok kalabalık, sultanlarımız yalnız kalmasın.
Sen kal.
Ya, çantam çalındı.
Dur, gel buraya.
Külliyemizin de inşaatı inşallah tez zamanda başlayacak. Şivenaz Hanım. Buyurun, buyurun böyle lütfen. Şivenaz Hanım'ın da külliyenin yapımı için çok önemli miktarda cömert bir yardımı olmuştur.
Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa. Allah hayırlarınızı kabul etsin.
Hızlı! Daha hızlı! Emredersin.
Zaptiye'ye haber verin, hemen çantayı çalan çocuğu bulup getirsinler.
Emredersiniz sultanım.
Bir şey çalınmış mı Şivenaz Hanım?
Hayır sultanım. Herhalde yakalanacağını anlayınca atıp kaçmış.
Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
İşte siz burada yardım dağıtıyorsunuz. Kimisi daha fazlasının peşinde. Yani helal yerine haramın peşinde.
Maalesef, maalesef.
İnşallah sen büyüyünceye kadar bu mektebi tamamlar bitiririz. Mektebe geleceksin değil mi?
Sultanım, sizce karnımdayken dışarıda olup bitenleri duyabiliyor mudur?
Elbette ki. O da sizin gibi siz ne duyuyorsanız, ne hissediyorsanız aynı şeyleri duyup hissediyor.
Sultanım, hanımın bir maruzatı var, sizinle görüşmek istiyor.
Gelsin.
Affet beni.
Yap. Yap. Bay Rothschild'in yardımcısı geldi.
Babamdan hiçbir yardım istemiyorum artık. Ona söyleyebileceğiniz tek şey benden de, doğuracak bebeğimden de ilelebet uzak durmasıdır.
Yap dedim.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Yakalayın! Yakalayın şu adamı hemen, derhal! Kaçmasına izin vermeyin.
Kaç taraftan! Kaçma! Dur!
Gülder kadın ne oluyor?
Ne olduğunu bize Şivenaz Hanım anlatacak.
Yaklaşmayın. Kimse yaklaşmasın. Ne yapıyorsun sen? Derhal indir şu silahı. Askerlerinize söyleyin. En ufak hareketleriyle sultanları ölür.
İçimden bir ses yine sizin oyun oynadığınızı söylüyordu. Lakin ben size inanmayı tercih ettim.
Ben sizin gerçekten nedamet getirdiğinize ve Müslüman olduğunuza inanmak istedim. Çünkü öyle olmasını istediniz. Hep haklı çıkmak istediniz. Bu sizin sonunuz olacak Bidar Sultan. Abdülhamit de Osmanlı da yıkılmaya mahkum.
İndir silahını.
Sultanınız benimle geliyor. Yaklaşmayın! Kimse yaklaşmasın, vururum. Sakın! Çekil! Çekilin! Sen geç kaldın. Ama üzülme. Bugün en azından sultanlardan bir tanesi ölecek. Bu mübarek günde öleceğin için mutlu musun Bidar Sultan? Ha? Durdurun şu kadını, bir şeyler yapın. Vursanıza hadi!
Bidar Sultan vurulabilir.
Yaklaşmayın! Çekil! Allah'ım! Allah'ım yardım et. Söyle çekilsinler, yaklaşmasınlar. Söyle! Yaklaşmayın! Çekilin! Çekilin, uzak kalın. Kimse yaklaşmasın! Yürü! Yaklaşmayın dedim, açıl! Çekilin! Açılın!